Eşref, düşündüm, taşındım. Hayrun İsa isminde bir kızım var. Bunu kimseye layık göremedim. Gözleri görmez, elleri pek fazla tutmaz, ayakları fazla yürümez. Başkası da bunu almaz. Alsa da bunun kıymetini bilmez. Ne yapayım, annen yok, baban yok, paran yok, malın yok, mülkün yok. Senden başkasını layık göremedim evladım. Bunu da sana vereceğim, nikahını kıyacağız deyince eyvallah diyor ama boynunu büküyor. Üstadım madem sen layık görmüşsün, ben de talibim diyor. Nikahını kıyıyorlar. Gerdek gecesinde odaya giriyor. Girer girmez derhal dışarıya çıkıyor. Varıyor Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin kapısına, üç defa tık tık vuruyor. Annesi çıkıyor, ne var evladım diyor. Efendi Hazretlerini görmek istiyor. Çıkıyor, nedir oğlum Eşref? Aman Efendi Hazretleri sen bana ama dedin. Elleri tutmaz dedin, ayakları pek fazla yürümez dedin. Cennetten çıkma bir huriyle karşılaştım. Acaba yanlış mı odaya girdim? Deyince evladım ben seni imtihan ettim. Mecazi olaraktan görüştüm. O katiyen haramlara gözleriyle bakmadı. Haramlara eli uzanmadı. Haram yollara ayağa gitmediği için mecazi söyledim evladım. Senin gibi bir insana o hayrun nisa'yı layık gördüm. Allah mübarek eylesin. Hem bu dünyada hem de ahirette aziz eylesin evladım diyor. Gerdeğe gidiyor. Dokuz ay sonra bir çocukları oluyor ve Hacı Bayram Veli Hazretleri, evladım şimdi sen gideceksin babayın evine.